Ya şampiyon.
Masa tenisi, atletizm ve gülle yarışmalarından altın ve gümüş madalyayla döndüler. Türkiye Şampiyonası'nda üstün başarı elde eden özel sporcular Bozkır Belediye Başkanı Saadettin Saygı'ya teşekkür ziyaretinde bulundu.
Şampiyon.
Misafirleriyle yakından ilgilenen Başkan Saygı, sporcuları başarılarından dolayı tebrik etti.
Zaten hepsi şampiyon bizim gözümüzde. Hepsi şampiyon. Bize altın madalya kazandıran çocuklarımızı alnından öpüyorum. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bu gururu bize yaşattılar. Konya'mızı, Bozkır'ımızı en güzel şekilde Mersin'de temsil ettiler.
Müsabakalarda masa tenisinde Emirhan Arıcı Türkiye şampiyonluğuyla altın madalya alırken Enzel Özçelik ve Sılanur Elmas da gümüş ve bronz madalyayla döndü.
Konya hocam devralayım.